Emre Akbaba baktı arkadaşlarına. Emre Akbaba son anda bıraktı Svensson'a. Tek top Yusuf Sarı aldı soluna. Yusuf yerden oynuyor. Belhanda güzel döndü, bıraktı kale önü Şerif Ndiaye. Tekrar Belhanda çekti soluna. Belhanda vurdu ve top ağlarda. Belhanda topu ağlara gönderiyor. Adana Demirspor bir sıfır öne geçiyor yirmi yedinci dakika. Taç. En az yedi dakika daha devam edecek maç. Bu arada iki top oyun alanında. Futbolcular maçı devam ettirmek istediler. Hemen Ümit Öztürk devreye girdi. Sarı kart. Taha Şahin oyunu yavaşlatmaya yönelik hareketinden dolayı ağır davrandığı için orada bir sarı kart gördü. Taha Şahin ters top. Mbaye Niang topun pası. Belhanda önünde kalmadı. İkinci pozisyon, şut direkt ve top ağlara gidiyor. Gol! Yusuf Erdoğan önünde kaldı. Vurdu, attı golü, tribünlere koştu. Bir bütün oldu Adana Demirspor. Taraftarlarıyla bir bütün oluyor Yusuf Erdoğan.
Niang topun başında geldi. Vurdu, topu ağlara gönderdi. bir sıfır. Köşeyi tahmin etti. Uzandı ama çıkaramadı. Gikiewicz.
Hacı Ahmetoviç. Vincent Aboubakar. Önde baskı Gravillon. Aboubakar. Top kaybı. Belhanda şık çalım. Belhanda uzak mesafe. Kaleyi gördü. Belhanda vurdu, gol! Belhanda! Harika vurdu Belhanda. Öne geçiyor Adana Demirspor. Semih Güler. Savunma arkasına doğru. Niang kontrol etti, baktı kaleye. Niang vuruyor ve top ağlarda gol! Yine ceza sahası dışından bu kez Mbaye Niang.
Yusuf. Onun ortası ön direk sekti arkalan Emre kafayı vurdu, gol! Emre Akbaba! elli dokuzuncu dakika, fark üçe çıkıyor. Adana Demirspor üç, Beşiktaş sıfır. En uzak noktada Yusuf Barasi var. Yardıma geldi Nani. Nefis paslaştılar. Yusuf Erdoğan geniş alanı kullandı. Yusuf Erdoğan ceza sahasında. Yusuf Erdoğan! Dördüncü gol. Yusuf Erdoğan. Yukatel Adana Demirspor dört, Beşiktaş sıfır. Belhanda. Belhanda rakibiyle mücadele halinde. Belhanda döndü şimdi Yusuf Sarı'ya, ceza sahası içinde Yusuf Sarı. Yusuf Sarı attı çalımı. Kaldırdı kafasını, Yusuf çevirdi ve top ağlara gidiyor. Kale önünde sadece topa dokundu Şerif Ndiaye. Yusuf orta hazırlığında, Yusuf Sarı. Kafayla karşılayan Burak. Gravillon. O da geldi savunmadan. Gravillon! Gravillon! Harika bir gol attı Gravillon. Kimsenin beklemediği bir anda ceza sahası dışından nefis vurdu Gravillon. Fernandez. Top kaybı. Yusuf Sarı. Boştaki arkadaşını buldu. Nani kontrol etti. Nani döndü, sağına aldı. Savunmaya çarptı. Top ağlara gidiyor. Gol! üç üç. üç üç Nani. üç üç Nani. Önce Hatayspor geri döndü. Ardından Adana Demirspor dönüyor. Bu dönüşü Nani ile yapıyor. Volkan Demirel'i eski takım arkadaşı yıkıyor şu anda. Nani üç üç.
Orta hazırlığı yaptı ortayı Niang. Niang attı offside. Niang attı bir kez daha offside bayrağı havada. Ve gol kararı. Golü verdi hakem. Offside yok pozisyonda ve gecikmeli bir kutlama Yukatel Adana Demirsporlu futbolcularda. Svensson. Yeniden Svensson'a mükemmel gönderdi. Sambuli gol pozisyonu iki sıfır oldu. Top ağlara gitti. Sadece dokunmak kaldı. Niang attı.
Emre. Zenit hemen arkasındaydı. Uzaktan vuruyor ve mükemmel süper bir gol atıyor Emre. Kendi hazırladı, attı.
İşaret geldi. Yusuf Erdoğan geliyor. Yusuf geliyor. Yusuf vurdu, gol oldu. Yusuf attı golü, iki bir oldu. dokuz kişi. Yukatel Adana Demirspor golü buldu.
Şimdi Belhanda. Çekti sağına Belhanda. Aradan nefis gönderdi Belhanda. Yusuf aldı soluna. Ortayı da yaptı. Balotelli! Mario Balotelli! Golle dönüyor Adana'ya. Mario Balotelli. Nani'den sağ kanada. Yusuf Sarı aldı önüne, girdi ceza sahasına. Açı daraldı Yusuf, ortaya çevirdi, ikinci gol geldi. Mario Balotelli kendisinin ve takımın ikinci golünü atıyor. Mario Balotelli'den duble. Cordova bıraktı ama top kaybı. Yine kontratağa çıkıyor Adana Demirspor. Yusuf yine sağ kanatta. Topu istedi, aldı Emre Akbaba'dan. Yusuf Sarı. İki oyuncu kapattı onu. Bekledi Yusuf. Ortayı yaptı içeri. Top ağlarda gol. Mükemmel bir gol. Harikulade bir pas. Yusuf Sarı üçüncü asistini yapıyor. Bu kez golü attı Belhanda. Emre Akbaba. Emre Akbaba'dan pas, kontrol, gol pozisyonu, kaleci. Abdurrahim karşı karşıya kaldı ama Yusuf Karagöz'ü geçemedi. Atak devam ediyor. Ceza sahası içi. Klas hareketler. Şimdi pas yerden. Kontrol Niang. Önü kapandı. Devamında şut ve gol! Mükemmel bir gol daha geldi. Harikulade bir gol daha geliyor. Tayfun attı.
Orta, Onuachu'nun bulunduğu bölgeye doğru. Kafa vuruşu Niang'tan. Fontas dokundu ama alamadı Trabzonsporlular yine. Rodriguez. Rodriguez'den pas. Belhanda. Çalım attı Belhanda. Hemen hareketlendirdi Yusuf'u. Geçti top savunma arkasına. Yusuf Sarı girdi içeriye. Yusuf çevirdi. Sekti Uğurcan. Nani! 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 Seken topu takip etti. Gol attı Nani.
Yükleniyor tekrar Adana Demirspor. Svensson. Svensson orta geldi. Mbaye Niang ve gol! Mbaye Niang! Stambouli. Stambuli'den Emre'ye. Emre Akbaba derinlemesine oynadı. Balotelli karşı karşıya. Sıyrıldı Bernardoni'den. Mario Balotelli ve gol ama hayır. Bayrak havada, offside diyor hakem. Balotelli topu ağlara yolladı ama bayrak havada değerli izleyiciler. Ve inceleme bitti. Orta alanı gösterdi hakem. Offside yok. Ağlara giden top gol geçerliliği kazanıyor. Bernardoni dikkatli. Mbaye Niang geldi topa. Niang ve gol!
Köşe vuruşu kullanıldı içeriye doğru. Boşta kaldı Stambouli. Benjamin Stambouli! Stambouli! Benjamin Stambouli! Sivas'ta durum bir bir. Yılların tecrübesi.
Ailton pres yaptı. Kevin Rodriguez girdi araya, topu aldı, takımını atağa kaldırdı. Rodriguez üzerine gitti. Macit Hüseyin'den kurtardı. Rodriguez ceza sahasında pasını verdi, gol pozisyonu. Niyak karşı karşıya kalacak. Niyak vurdu, savunma. Çok önemli bir gol şansı. Dönen top ağlarda gol. Top ağlarda. Yusuf Erdoğan karambolde. Takip etti, golünü attı.
İşareti aldı. Niang geldi. Mbaye Niang gol. Penaltıdan attı Mbaye Niang. Şimdi pas ceza sahasına. Mbaye Niang döndü Yusuf Barasi'ye. Soluna çekti Yusuf Barasi, gol! Yusuf Barasi!
Adana Demirspor için Niang geldi topa doğru. Mbaye Niang, Mbaye Niang ve gol! Top ağlarda farkı bire indiriyor.
Tek top. İsmail'den Akintola'ya. Akintola çevirdi. Alpar'da çıktı, sektirdi. Boşta kalan top. Yusuf ve gol! Yusuf Barasi! Büyük hata. Bu hatayı affetmeyen Yusuf Barasi oluyor. Emre. Öndre'ye doğru Nali kafayı vurdu, kaleci, ikinci pozisyon, gol! Gravillon! Savunmadan geldi. Golünü attı Gravillon.
Arda karşılıyor. Akintola. Akintola girdi ceza sahasına, şık çalımlar, pasını da aktardı. Vuruş geldi kaleci. İkinci hamle gol! Fark bire iniyor. Demirspor attı golü yetmiş ikinci dakika. Yusuf Sarı. Yusuf savunmanın arkasına Akintola saktı. Akintola karşı karşıya gol! iki iki oldu. Bir dakikada döndü Demirspor.
Semih'ten İsmail. Emre Akbaba. Geçtiğimiz hafta Gaziantep Futbol Kulübü deplasmanında golü atmıştı Emre. İyi pas savunma arkasına şimdi. Akintola karşı karşıya golle başladı maç. David Akintola yirmi ikinci saniye. Öne geçiyor Yukatel Adana Demirspor. Kaluzinski. Semih. Emre Akbaba. David Akintola şimdi. Akintola yaptı ortayı. Sekti arka direğe doğru Arber Zeneli de top. Arber Zeneli ondan da ortayı noktaya doğru. iki sıfır oldu. Emre Akbaba attı. Fark ikiye çıktı Adana'da.
Derinlemesine pas. Araya girdi Mişu. Akintola. Dribbling halinde. David Akintola topu taşıyor. İyi değerlendirdi o koridoru. Pası verdi Yusuf Erdoğan ceza sahası içi. Yusuf Erdoğan kaleci. Sekti şut ve gol! Emre Akbaba attı.
iki sıfır üstün Pendikspor. Tayfun ceza sahasında Nani'ye. Nani kafa! Top ağlarda! Luis Nani! doksan artı on. Nani'nin golü, skor iki bir.
seksen yedinci dakika. Yusuf yaptı ortayı Yusuf. Gravillon çevirdi, döndü, Balotelli golü attı. Doğru zaman, doğru yer. Mario Balotelli. Bahattin Şimşek düdüğünü çaldı. Emre hareketlendi. Emre geldi. Emre vurdu, attı golü. Emre Akbaba. Yusuf Barasi baktı sağ kanada. Açtı oyunu Yusuf Barasi. Yusuf Sarı ile geliyor Adana Demirspor. Yusuf Sarı aldı soluna, baktı kaleye. Yusuf Sarı vurdu, gol! Yusuf Sarı harika attı. Mendoza ve Nani kaldı topun başında. Nani hareketlendi. Nani vurdu, barajdan döndü. Yusuf Sarı kaleye düşürdü. Gol! Yusuf Sarı! Yusuf Sarı! Yusuf Sarı!
yirmi yedinci dakika. Balotelli geldi. Mario Balotelli! Öne geçiyor Yukatel Adana Demirspor seyircisi önünde. yirmi yedinci dakika Mario Balotelli. Şimdi iyi bir pas, Emre Akbaba hareketli. Oyunda tutabilecek mi Emre? Yetişti. Emre Akbaba yerden çevirdi içeriye. Yusuf, Yusuf Erdoğan! bir bir yapıyor Yukatel Adana Demirspor. Yine Yusuf'u soktular pozisyona. Üçüncü de attı. Yusuf Erdoğan. Ortayı yaptı arkaya doğru. Ceza sahası içi Balotelli. Boşluk aradı. Mario Balotelli! Mario Balotelli, Süper Mario yine iş başında. seksen yedinci dakika iki iki.
Maestro. Yusuf Atal sıyrıldı rakibinden, çalımları attı Yusuf Atal girdi içeriye. Yusuf Atal gitti. Şut, nefis gol. Harika bir gol attı. Slalomla girdi içeriye. Mükemmel gol attı Yusuf Atal. Denci'ye doğru araya giren Semih. Semih bıraktı sol tarafa. Yusuf Erdoğan eksik yakalandı savunma. Orta ceza sahasına sekti. Kafa ve gol! Yusuf Sarı kafayı vurdu. Adana Demirspor'u yeniden öne geçirdi. Hücuma katılan sağ kanatta Yusuf Atal. Yetişti, kontrol etti. Yusuf Atal çalım attı. İndi çizgiye. Yusuf Atal çevirdi. Nani vuruyor. Kalecinin müdahalesi. Top ağlarda gol! Nani! Maestro. Eduard Mişu bıraktı sol tarafa Yusuf Erdoğan'a yine. Yusuf Erdoğan. Yusuf Erdoğan'ın ortası. Bir kafa ve gol! Adrese teslim orta Yusuf Erdoğan'dan. Kafa vuruşu Emre Akbaba'dan.
Oosterwolde. İrfan Can'dan büyük hata ve top ağlara gitti. Balotelli. Büyük hata İrfan Can Eğribayat'tan. yirmi beşinci dakika bir bir. Balotelli affetmiyor bu hatayı. Tek top Balotelli'den. Baresi'den sağ kanada. Orada Yusuf Sarı süratleniyor. Ceza alana giriyor. Yusuf Sarı sağına çekti. Ferdi karşısına çevirdi, gol. üç iki oldu. sekseninci dakika. Top ağlarda Baresi attı. Bitimi on dakika kala skor üç iki.
İlk yarıda son beş dakikanın içindeyiz. Normal sürede sıfır sıfırlık beraberlik devam ediyor Samsun'da. Yusuf hızlı. Aldı topu Yusuf. Çevirdi. Ceza sahasına yükseltti. Fandron gelen. Şut ve gol! Top ağlarda gol! Çok büyük hata. Samsunspor savunmasında Mendoza golü attı. Adana Demirspor bir sıfır önde.
Mane koşuyu gördü. İsmail'e doğru yükseltti. İsmail, İsmail aldı önüne. İsmail çaprazda. İsmail çevirdi ve top ağlara gitti. Yusuf Barasi kale sahasında. Hamle yapan isimdi. Top ağlara gidiyor.
Balotelli indirdi ceza sahasında, tehlikeli bir an ve top ağlarda gol!
Tayfun. Gravion. Baskı var. Buksa'dan. Aradan verdi pasını. Şimdi Tayfun sürdü topu Tayfun. Sağ kanada doğru gönderdi Mendoza. Aldı topu Mendoza. İlerliyor. Mendoza çekti soluna. Mendoza yükseltti. Uzak bölüme doğru. Şimdi Yusuf Atal. Atal çevirdi. Kale sahası dokunuş ve top ağlarda gol. Aymbetov. Aymbetov büyük bir coşku yaşıyor.
Tayfun geldi. Tayfun ters köşe. iki bir oldu. Tayfun Aydoğan penaltıdan attı golü. Topu alan Steven Mendoza. Mendoza süratli geldi Opoku karşısında. Mendoza çekti soluna. Mendoza! Nefis bir gol attı Mendoza, seksen sekizinci dakika.